Neye korna basıyorsunuz ya?
Sen ışıkta bekleme bir daha.
Ben bir saniye, o neydi ya şu an? Işıkta bekleme mi dedi ya? Sen ışıkta bekleme bir daha dedi ya.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Öyle saçmalık mı olur ya?
Olmaz. Beni kötüye teşvik ediyor Ömer. <laughs> Vay. <laughs> Scooterlar şey değil ya. <laughs> Biz taşıt değiliz galiba ya. Biz taşıt değiliz galiba ya.
Sen trafik kurallarına tabi değil misin?
Galiba öyleyim ya artık.
Öyle saçmalık mı olur ya?
Muafım ya. Bak, trafik polis bana muaf dedi.
Ankara'daki motorcu polisle konuşmadın mı bunları?
Konuştuk ama o başka polis, bu başka polis. Bu motorcu polis değil ki.
Niye
Bu farklı. <laughs> Bilmiyorum, gerçekten onu söyledim.
Bir de kırmızıda geçmek mi olur? Ne saçmalık
Bir de özellikle bana dedi sen ışıkta bekleme bir daha. Ben yani sen ışıkta bekliyorum.
Oldu.
Ben bekliyorum. Benim canım var ya. I'm sorry.
Yeşil ışıkta geçen arabalar sana çarptı mı?
Evet. <laughs> Dur ben geçeyim ya aşkım. Oo. Geçebilirdim be. Ay.